Saz ve Söz kanalından tüm değerli dostlarıma merhabalar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle geçirebileceğiniz mutlu, huzurlu bayramlarınız olsun. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce bir anket yapmıştım. Hangi türkü istemişsiniz diye. Ee, Yollarına Kar mı Yağdı türküsünün solfejini istemişsiniz. Ben de sizler için seve seve çekeceğim. Birkaç gün arayla e, videolarımı atmaya çalışıyorum. Bazen yoğunluktan, bazen rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın. Şimdiden dilerseniz sizler için hemen başlayalım. Şimdi ilk kısımda do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re kısmı var. Yani şu kısım. Es vererek başlayacağız. Ne yaptık arkadaşlar? Hadi bir daha yapalım. Es dedim. Es üst tele boş vurmak. Es dedim. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re. Vuruşlar kendinize göre. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re dedim. Son kez yapıyorum süslemeli. Daha sonrasında fa, mi, mi, re, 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 mi, do var. Yani bir daha yapalım. Fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Çok güzel. Sonra bu ilk iki kısmı bir birleştirelim arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, es, fa, mi, mi, re, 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 mi, do dedim. Sonra bu kısım bir kez daha tekrarlanıyor. Daha sonrasında sol, fa, sol, mi, mi, fa, mi, mi, re, re kısmı var. Yani sol, fa, sol, mi, mi, fa, mi, mi, re, re. Haydi bir daha. Sol, fa, sol, mi, mi, fa, mi, mi, re, re. Yavaşlatmayı almanıza gerek yok. Kendim sizin için yavaşlatıyorum. Şimdi üçüncü kısmı son kez bir kez daha yapıyorum. Sol, fa, sol, mi, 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 fa, mi, mi, re, re dedim. Çok güzel. Sonra ikinci kısmın aynısını yapıyoruz. Fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Şimdi ilk dört kısmı bir tekrarlayalım. Es dedim. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, do. Es, sol, fa, sol, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, do dedim. Çok güzel. Daha sonrasında artık nakarata giriş yapıyoruz. Nakarat kısmının ilk kısmı si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Yani şu es, si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Ne yaptım? Şimdi re'leri ben karar vurdum. Dilerseniz la basıp tüm tellere vurabilirsiniz. Bu re karar sesidir. Türkünün hani gidişatında çok daha tatlı bir hava katar. Yapabiliyorsanız yapın. Ancak yapamıyorum ben. Re'yi normal vurmak istiyorum der, derseniz de şunu yapabilirsiniz. Si, do, si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Re'leri normal vurabilirsiniz arkadaşlar. Si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Bir de süslemeli yani kararlı. Si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Kararı siz verin. Hangisi daha tatlı? İstediğinizi yapabilirsiniz. Son kez bu kısmı yapıyorum. Si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Şimdi ben bazı kısımlarda S, S vesaire veriyorum ama hani siz bunu kendiniz yapmayabilirsiniz. Yani S, si, do, re, re dedim ama hani si, do, re, re diye, diye de başlayabilirsiniz. Bu sizin e, inisiyatifinize kalmış bir durum arkadaşlar. O yüzden hani ya burada S yazmadı, S vermedi ya da kendi yaptı ya da unuttu mu acaba demeyin. Bu sizin kararınıza bağlı bir şey. Şimdi nakaratın ikinci kısmına geçelim. Mi, re, re, si, do kısmı var. Yani mi, re, re, si, do. Bu. Mi, re, re, si, do. Haydi bir daha yapıyorum, bırakıyorum. Mi, re, re, si, do. Çok güzel. İlk iki kısmı birleştirelim. Es, si, do, re, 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 mi, re, re, si, do. Birinci kısım. Es, mi, re, re, si, do. Ya da mi, re, re, si, do. Tamamen size bağlı. Sonra re, re, do, si, si. Şimdi re, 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 do, do, si, si de diyebilirsiniz. Ancak burada do'yu süsleyerek baskılamak çok daha tatlı bir hava katar arkadaşlar Türkiye. Yani mi, e, mi, re, re, si, do, es. Re, re, do, si, si. Re, re, do, do, si, si. Yani bir karar verin aslında. Re, re, do, si, si. Mesela. Çok daha güzel veriyor. Do, si, si. Hani türkünün gidişatında da anlayacaksınız zaten. Re, re, do, si, si. Dilerseniz re, re, do, do, si, si. Tamamen size kalmış bir durum. Sonra re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la var. Yani re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la. Ne yaptım? Re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la.
Re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la. Sonra en son kısım artık arkadaşlar. Burası önemli. Sol, si, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Şimdi buranın üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda göstermiştim belli başlı noktalarda hani egzersiz tarzında. Şimdi do ile si'yi, do ile sol'ü aynı anda kullanıp tüm tellere vurursanız sol karar sesini elde edersiniz. Si ve, ve fa ve fa diyez ve la'yı kullanırsanız da arkadaşlar si'yi elde edersiniz. Mi ile la'yı aynı anda kullanırsanız da la'yı elde edersiniz. La karar sesini. Şimdi burada bizden istenen şu. Sol, si, la, fa, sol, la. Dört kez fa, sol, la, la vereceğiz. Yani şu. Bunu istiyor bizden aslında. Şimdi ne yaptım? Son kısımda ne, ne diyorduk? Re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la. E, sol, la, pardon, sol, si, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Hani yollarına kar mı yağdı gelmedin diye. <clears throat> Son kısmı bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha yapacağım arkadaşlar. Öğrenene kadar yapacağım bunu yani. Re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la dedim. Sonra sol, si, la, fa, sol, la dedim. Bir, fa, sol, la, la, iki, fa, sol, la, fa, sol, la, la dedim. Daha sonra sonra Türkiye tekrardan nakarat kısmını tekrar ediyorum. Yani Es, si, do, re, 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 mi, re, re, si, do, re, do, mi, re, re, si, do, re, re, do, si, si, es, re, do, do, si, si, do, do, si, si, la, la, es, sol, si, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la diyorum. Sonra Türkiye giriş kısmından hani devam edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, taze dayım, e, kendisi içeride şu an. <laughs> Sanırım yan, yanardağ faaliyete geçti galiba arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir <laughs> çığlık vesaire atıyor şu anda herhalde. Bilginiz olsun, eğer sesini duyuyorsanız da e, kusura bakmayın. Türkümüz bu kadardı arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir yer olmuşsa lütfen yorumlarda belirtin. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Saz ve Söz kanalından herkese iyi günler. Hoşça kalın.